Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz okul kitabımızda etkinlik yapmayı öğreniyoruz. Öğretmenler bunu ana sınıfında çok bulunan bir kitap. Buraya öğrencinizin adını yazıyorsunuz önce. Şimdi buradaki en üstteki bulutun aynısını bulup çarpı atıyoruz. Biz bunu yapmıştık ki size göstermek için üstünden gittim. Ve en alttaki. Ve yedi cücelere Pamuk Prenses'e götürmeye çalışıyoruz. Şuradan böyle böyle gidiyoruz. Buradan da böyle üçgen çizip. Burada köprüler var. Merak etmeyin, atlamamıza zıplamamıza gerek yok. Biz şöyle ok yapalım. Buradaydı diyelim. Gelelim ikinci ödeve. Şu pek olmadı. Heh, buradan gölgelerini yapıyor. Bu fil. Filden böyle gidiyorum. Aslana böyle gidiyorum. Tavuk, tavuğa gidiyorum. Kuzuya gidiyorum. Kirpiye gidiyorum. Kaplumbağaya gidiyorum. Ve son olarak tavşana gidiyorum. Şimdi burada da okuyorum. En çok kurbağa olan göleti çarpıla. Çarpaladık. Şimdi gelelim ikinci ödev. Hangisi bunu kapla? Biz bunu tercih ettik. Bunu tercih ettik. Biz bunu nasıl bildik söyleyeyim mi? Çünkü bu çok kolay bir ödev. En büyük tabii ki bu büyük. O yüzden şimdi gelelim ikinci ödeve. Bu en küçük. Kamyonlara bunu yapıyoruz çünkü dua yapacaklarmış. Bu bunun. Siz bunun aynı mı sandınız? Ben sandım. Şş, bu da buraya. Bu buraya. Bu buraya. Şimdi burada ödev yok mu? Tamam. Şimdi buradaki büyük olanları eşleştiğine götüreceğiz. Gördüğünüz gibi böyle. Diğer sayfalar çok zor değil. Merak etmeyin, ben size öğreteceğim tamamını. Şimdi burada da diyor ki yelek kuşlarının e, yelek kuşlarının kafasını bul ve yumurtalarını yap. Şimdi önce bu bunun kafası diyeceğim. Hangisi be? Heh. Bu bunun kafası.
Bu bunun kafası. İlk başta onun kafası bu. Sonra ikincisi bu. Bu bitti. Şimdi yumurtalarını bulacağız. Yumurtalar o kadar da karışık değil. Bunlar çarpı. Değil mi? Bakın gördünüz mü? Biz okulda hep çarpı atıyoruz.
Bu kuşun adı ne?
Yaya kuşu söylemiştim başta.
Hayır, bu kuşu deve kuşu.
Ay deve kuşu unutmuştum. Bunun da üstünden gideceğiz. Bakın böyle eşleştiğini götüreceğiz. Böyle de dümdüz bir çizgi. Bunu daha. Bu buna çok kolay bir ödev değil mi bu çocuklar? İyi, biraz zor hiç olmuyor. Birinci sınıfmış gibi düşünün. Iy, ben bunu düşünmek bile istemiyorum. Çünkü birinci sınıfta çok zor ödevler var. Ben ödevleri sevmiyorum. Ama okuldaki, buradaki ödevleri seviyorum. Bazenleri yapmıyorum. Bu da farklı olanları hmm, daire içerisine alıp ve çarpılı diyor. Ben sadece iki tanesini alacağımızı söylemiştim. Ama bu da çok belli. Değil mi? Bak hepsi buraya bakıyor. Tek bu buraya bakıyor. Ben de anladım ki birbirine bakıyor ya bunlar. İşte ben de ikisine çarpı attım. Sildi annem de yanlış da sildi. Şunu şöyle çarpılıyorum. Bir ödev yapmıştı zaten. Şimdi buradaki boyamıştık. O yüzden gösteriyorum. İstediğiniz rengi boyayabilirsiniz. Ben pembem olmadığı için pembe boyamadım. Kırmızı pembe gibi gözüküyor. Şimdi bunun üstünden gideceğim sizin için. Böyle gidiyoruz. Uzay mekiğini dünyaya ulaştırıyoruz. Ay bazen ay sizin için kötü bir yer. Çünkü orada hiç nefesinizi tutamıyorsunuz, bir şey yapamıyorsunuz. Orası deniz gibi değil. Deniz gibi sanmayın. Orası kötü bir yer. Şimdi eğer buradan gitseydim ne olurdu? Bu dönen dünyaya gideceğim diyorum. Bu da astronotların çok gittiği bir yer burası. Burası da kapalıyor. Şurada da tencereleri buluyoruz. Gördüğünüz gibi böyle. Bu böyle. Bu böyle.
Hmm. Heh. Ay, yanlış mı yaptım ben? Durun ben bir bakayım da. Çocuklar ben yanlış yapmışım. Şöyle yapayım da. İçerliyor olsun bu sefer de. Yanlış ya. Bakalım boşta kalan bir tane kaldı mı? Şu kalmış. Biraz karışık oldu üstünden gittiğim için. Burada diyor. Ben kalemim düştü en. Burada şimdi diyor ki aynı jimnastiği yapanları her sırada ve her sütunda bulalım diyor. Mesela bu. Ellerinden anladım. Bacaklarından anladım. Eğer bu böyle yapmış olsaydı ben bunu yapacaktım. Ben bunu nasıl anlamadım, anlamadım biliyor musunuz? İşte bu bunun değil ki. Ee, şimdi elini yukarı kaldırmış, ayağını böyle yapmış. Eller kapalı olup şöyle olacaktı. Bunu yaptım. Bunu yaptım. Sadece üç. Bak yazıyorum. bir, iki ve üç. Bak üç satır olduğu için üç yaptım. Ve bir tane. Diyor ki bu bizim görüntü diyoruz biz bunu okulda. Çok güzel. Ben bunu çok seviyorum öyle böyle. Ben herkes daha öğretmenim çizgilerden gideyim mi diyor. Ben daha gidiyorum çizgilerden. Öğretmenime sormuyorum. Ama bir kere ben sonuncu kalmıştım. Dinozoru herkes yaparken ben yapamadım. Ama bir kere ben Beylus'u geçtim. Beylus sinir, sinirli bile. Yani sinirli bile derken ben ona sinir oluyorum. Bakın. Nesneyle bul ve boya. Aslında beyaz olur ama biz boyadık işte. Bir ay, iki hediye, üç ördek, dört kitaptaki bu. Gösteriyorum arkadaşlarıma bak. Buradaki, şuradaki. Burada da bir bebek var. Böyle yapıyoruz. Gösterdim. Eğer şuradaki nokta olsaydı ben hiç göremeyecektim. Arkadaşlar bu hiç zor değil. Diyor ki böyle eşlerine götür. Eşi olmayanları daire içerisine al. Bakın bu daire içerisine alıyoruz. Unutmadım bileni herhalde. Diyor ki Benekli, aynı benekli olanları salıya boya, maviye boya, kırmızıya boya, yeşile boya. Ama biz istediğimiz gibi boyayamayız, onu söylüyorum. Önce buradaki benek var ya, buradaki benekliği boyayacağız. Benim salım olmadığı için keçeli kalemle yapmak zorunda kaldım. Onu söyleyeyim. Sizde keçeli kalemler yoksa e, bakla şimdi kırtasiyelerde bulursunuz bunları. E, burada çok görünür bir kalemle yaptığım için ben size böyle göstermeyeyim. Bak. bir, iki, üç, dört, beş. Çünkü sayıyorum sizin için. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç bakalım şuraya. üçe, on üç, on, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz mi? on sekiz, on dokuz, on dokuz, bakalım on dokuz, yirmi. Bakalım boşta kalan, boşta kalan hiçbir tane yok çocuklar. Söyleyeyim bunu. Şimdi
Diğerlerini bir dahaki sonra videoda çekelim mi?
ay tamam, şunu da yapalım da gösteriyorum. Şimdi bu kare ya, buna, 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 buna. Diğerki videomuzda çekiyoruz. Çünkü daha gece oldu. Abone olmayı unutmayın. Bu sayfayı yarın gece yapabiliriz için. O yüzden böyle yapıyoruz. Şş, bakın. Bundayız. Yarın bana hatırlatmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Güle güle.